Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. Bugün hava biraz güzel. Hemen biz de bu havayı kaçırmadık. Geldik. Şimdi Baron'un yanındayız. Baron, ne haber oğlum? He? Evet arkadaşlar, Baron da burada. Volta atıyor. Karşıda Mustafa'nın köpekler geziyor. Keçilerle birlikte. Onların da yanına doğru büyük ihtimal gideriz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir üste çıkalım. Bahçenin son durumuna bakalım. Hep birlikte. Ondan sonra Baron, gel bakalım. Evet, kapıyı açıp tekrar başlayacağım arkadaşlar. Evet. Şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. <clears throat> Ben buralara soğan ekmiş. Bunlar soğan anladığım kadarıyla. Buradan manzaramız bu şekilde. Birazcık daha çileği yiyelim. Arkadaşlar, hava güneşli ama gerçekten de soğuk. Elhamdülillah. Arkadaşlar gerçekten çok şahane bir meyve yani, orman meyvelerinden doğanın bize vermiş olduğu bir veli nimet. O kadar söylüyorum yani. Çok lezzetli.
Ama tabii ki seveni vardır, sevmeyeni vardır. Ayrı konu. Ama ben gerçekten severek yediğim meyvelerden biri. Evet. Piknik alanında da çocuklar var arkadaşlar. Bağırıp duruyorlar. Baron, ne haber oğlum? He? Hey maşallah benim paşama, hey maşallah. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Burada koyunlar. Tek elde dedim. Geliyor bak, geliyor. Gel gel. Gel seni bir patar para. Ona dalacak bak, beyaza dalacak. Horluyor, horluyor. Geç baba. Baba geç geç. O korkuyor, korkuyor. Sopayı aldın mı korkuyor. Ona dalıyor. Kızınca da ona dalıyor şimdi bak. Bak bakma abi, bu bunu dövemez o baba. Bunu sen bunun zaten derisine geçmez ki onun. De de yürü de baba. Yürü git de. Yürü git. Git. Gördün mü nasıl gidiyor baba? Koyunları moyunları bıraktı vallahi. Geçen tecrübe ettik de abi kaçtığını. <laughs> Ondan. Hadi keçiler siz de gidin bakalım eve. Tamam baba, oraya gitme baba. Bunları da göndereyim ben oraya. Yürü kızım. Yürü kızım. Koş. Koş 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 koş. Oğlum nereye gidiyorsun ya? Geç. Hadi geç bakalım, geç. Geç kızım. Geç kızım. Baron hayır. Geç. Hadi. Geç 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 geç.
Tamam. Bu kadar.
Evet.
Heh.
O kadar güzel ki onu almadan gitmedi.
Değil mi?
O bir taneyi almadan gitmedi.
Zaten ben bilerek gönderdim onu. Ama sen şimdi kovalıyorsun ya, Baron da onlara saldıracağız sandı baba. Evet arkadaşlar, şimdi koyunları saati dolmadan erkenden göndermiş olduk. Daha iyi oldu. <laughs> Çobanlar için de. <laughs> Birazcık Baron'a egzersizini yaptıralım, yürüyüşlerini. Şu anda arkadaşlar Baron'un güncel formu böyle. Yani şu an sence kaç olmuştur baba boyu?
Boyu
Yani bir yetmiş santimi buldu gibi arkadaşlar, dikildiği zaman yetmiş oluyor gibi.
yetmiş var.
İnşallah var. Evet. Hava bugün güzeldi. Yani güneşli bir gündü. Tabii soğuk var arkadaşlar. Kışın güneşine aldanmamak lazım. Yani. Baron yürü oğlum, bak yeme. Tut.
Ben de korkuyorum da benim
Allah Allah.
akşam olayları var dört tane.
Baron gel oğlum buraya. Çocuklar seviyor mu aga? Ya bunun cinsinden ya. Gel. Tamam hadi.
İyi akşamlar.
Hadi oğlum yürü. Bakalım, gel bakalım.
Aslan. Gel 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 gel. Hop hop hop. Tamam.
Tamam. Bak. Emir tamamen geldiği zaman iki kırmızı yanıyor.
He. He.
Abi güzel aslında.
Evet.
Olayı çözdüm şimdi.
Aynen.
Tamam. Başka bir şeye gerek yok. Anladın mı ne demek istediğimi?
Evet, deneyimize olumlu mu diyorsun yani?
Bağla.
Evet, Baron gördü arkadaşlar şimdi bunu. Baron gördü, telleri yiyor.
Gel. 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 Gel bakayım. Gel. Gel Baron gel.
Eh seni tipine sıçayım seni.
Gel. Gel. Gel bakayım. Gel. Gel bir tanıştıralım seni hadi. Baron gel.
Evet. Baron çok kızdı. Baron çok kızdı. Kim o baron? Kim o baron? Evet. Barondan korktu baba. Baron çok kızdı. Mekanımda ne yapıyorsun diyor. Evet. Oradan da avlayacak şimdi. Kim o baron? Aferin oğlum ha. Aferin baron.